Evet Kardelenlerin sevgili öğretmenleri. Şimdi çok sevinebilirsiniz. Gerçekten çok sevinebilirsiniz. Çünkü istatistiksel işlemlerin son konusuna geldik. Ben bu konuya geldiğimde sanki Esra Hoca ile Bulut Hoca'yı görmüş kadar seviniyorum ha. Düşünün yani, o kadar seviniyorum. Şimdi bakın, madde varyansından bahsedeceğiz. Ama ondan önce şurayı bir hatırlayalım. Testin varyansından bahsetmiştik. Neydi o? Standart sapmanın karesi. Evet doğru. Standart sapmanın karesi. Niye kullanıyorduk biz onu? Orasını geçtim. Yorumu neydi onun? Standart sapmanın yorumuyla aynıydı hocam. Evet. Yani varyans büyüdükçe heterojenleşiyordu. Ne heterojenleşiyordu? Ne? Sesimi duyan var mı? Evet, çok güzel Ayşe öğretmenim, tebrik ederim seni. Sınıf bilgi düzeyi bakımından heterojenleşiyordu. Bak dikkat et. Normal testin varyansı bana homojenliği, heterojenliği söylüyordu. Ama neyin? Sınıftaki öğrencilerin bilgi düzeyi bakımından homojenliği, heterojenliği söylüyordu. Güzel. Ama bu ne? Bu maddenin varyansı. Maddenin varyansı. Biraz bizim oranın şivesiyle konuşalım. Ben Denizliliyim. Maddenin varyansı bu. Lan bu maddenin varyansı neyi devecek bana? Bir DV bakın. Ha? Arkadaşlar madde varyansı öğrencilerin soruya cevap verme davranışındaki homojenliği, heterojenliği söyleyecek. Anam, anam. Bu nasıl olacak hocam ya? Sorunun homojenliği, heterojenliği olur mu hiç ya? Olur. Nasıl olacak? Bak gösteriyorum. Madde varyansının sembolü SJ kare eşittir P çarpı Q. Q. P neydi P? Doğru cevaplayanların oranı. Q neydi? Yanlış cevap verenlerin oranı. Doğru cevaplayanların oranıyla yanlış cevaplayanların oranının çarpımıyla buluyoruz bu madde varyansını. Hocam bunun varyeteleri neler? Hele bir DV'ye bakın. Bak veriyorum. Güçlük 0,90 olursa doğru cevaplayanların oranı. Yanlış cevaplayanların oranı ne olur? 0,10 olur. Bir eksik P'den buluyorduk değil mi bunu? Evet, o zaman bunun madde varyansı kaç olur? 0,09. Hocam şimdi bunu niye anlatıyorsun ya? Vallahi var ya, sonuna geldik. Bir insan şov yapar. İçi böyle insanı ferahlatacak bir şeyler anlat. Bu ne hocam ya? Deme. Bunu var ya bir defa STS'de sordu. Sordu. Bak sınavda bir defa bile sorduysa geçmişte. Bırak onu. Seçeneklerde çeldirici olarak bile geçtiyse biz onu anlatmalıyız diye düşünüyorum. Muhterem. Bak şimdi devam edelim.
Hadi biraz motora bağlayalım. Bu 0,80 olursa bu 0,20 olur. Bu da 0,16 olur. Bu 0,70 olursa bu 0,30 olur. Bu 0,21 olur. Bu 0,60 olursa bu 0,40 olur. Bu 0,24 olur. Bu 0,50 olursa bu 0,50 olur. Bu 0,25 olur. Bu 0,40 olursa bu 0,60 olur. Bu 0,24 olur. Bu 0,30 olursa bu 0,70 olur. Bu 0,21 olur. Bu 0,20 olursa bu 0,80 olur. Bu 0,16 olur. Bu 0,10 olursa bu 0,90 olur. Bu da 0,09 olur. Allah. Evet bakın bunlar değişik varyeteleri. Şimdi bak. Bak neyi söylüyor bana. Şu birinci soru olsun. Şu beşinci soru olsun. Şu 10. soru olsun. Birinci sorunun madde varyansı düşük çıkmış mı? Evet öğretmenim. Aferin kızım sana. Peki bunun madde varyansının düşük olması bana neyi söyleyecek? Homojenliği öğretmenim. Aferin kızım sana. Neyin homojenliği? Bak hocam, öğrenciler soruya doğru cevap vermede homojenlik göstermişler. E bak bir de 10. soruya. 10'unki de 0,09 çıkmış. Ama bu sefer ne olmuş? Soruya yanlış cevap vermede homojenlik göstermişler. E o zaman bana madde varyansı neyi söylüyor? Olayı çözdük mü? Tey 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 çözdük. Ne oldu? Öğrencilerin soruya doğru cevap vermesinde homojenlik göstermişler. Yanlış cevap vermesinde homojenlik göstermişler. Bak, öğrencilerin soruya cevap verme davranışındaki homojenliği gösteriyor bu varyans bana. Helal olsun koçum benim. DV bakalım. DV bakayım bu 25 ne olacak şimdi? DV bakın. D veren. Bak şimdi dikkat et. Madde varyansı 0,25 çıkmış ya. Şuraya bir bakın Allah aşkına. Burada madde varyansının alabileceği başka bir yüksek değer var mı? Yok. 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 O zaman ben buraya diyorum. Yanına çiçek böcek, sümüklü böcek yapıyorum. Gel lan buraya. Gel oğlum. Sümüklü böcek. Evet. Koçum bak dikkat et şimdi. Burada madde varyansının alabileceği en yüksek değer, alabileceği en yüksek değer kaçmış? 0,25'miş. Bak, şimdi dikkat edin, bir şey daha söyleyeyim. Bak buraya da sümüklü böcek yapıyorum. Hazırsan burada beklerken söyleyeyim bak. Bir daha gelip gidip durma, sana da yaz. Çok yoruldum bugünlerde. Bak şimdi dikkat et. Madde varyansının alabileceği en yüksek değer bu mu? Evet. Şimdi buraya bir kural yazıyorum. Madde varyansı SC kare en yüksek olan soru, en yüksek olan soru testin güvenirliğine en çok katkı sağlayan sorudur. En çok katkı sağlayan sorudur. Haydi bakalım. Unutmuyoruz. Madde varyansı yüksek olan soru testin güvenirliğine en çok katkı sağlayan soruymuş. Burası tamam mıdır? Eyvallah. Şimdi bak, iki defa sordular. Hatta üç defa sordular. Bak önemli bir şey var burada. Madde varyansının En yüksek değerini alabilmesi için madde güçlüğünün kaç olması gerekiyor? Hele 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 0,50 olması gerekiyor. O zaman unutmayın gari. Buraya yazı veriyorum. Madde güçlüğü 0,50 olan soru testin güvenirliğine en çok katkı sağlayan sorudur. En çok katkı sağlayan sorudur. Şöyle sorar sana, bir tablo verir. Bu tabloda testin güvenirliğine en çok katkı sağlayan soru hangisidir der. Ne yapacağız? Gideceğiz, güçlüğü 0,50 olanı bulacağız. Unutmuyorsunuz. Güçlüğü 0,50 olan soru testin güvenirliğine en çok katkı sağlayan sorudur Kardelenlerin sevgili öğretmenleri. Böylelikle ne oldu? Biz de bu istatistiksel işlemler konusunu bitirdik. Ne edeceğiz o zaman? O zaman dans. Evet, hadi bakalım hep beraber söylüyoruz. Haydi gidelim haydi, haydi gidelim haydi, haydi gidelim haydi. Hey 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 hey.